Herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Extra Craft hali. Oo, zümrütlere bak abi. Dostlarım bu arada ya yine mi? Dostlarım ben cidden Yusuf Esat'ın sunucusundayım galiba. Yani Kocalar sunucusu mu desek artık. O kadar ciddiyim. Gel lan. Allah. İyi şunları bırak bırak. Bırak lan. Dostlarım bakın yeni sürümde böyle şeyler var işte. Bakın böyle büyük madenler var. Böyle göğüslü bacaksız şeyler, zombiler var. Dostlarım Krita yaratıcı modundayım, kusura bakmayın. Yakında hayatta kalma moduna da geçebiliriz. Ama göstereyim dedim. Bir şey alalım ya. Oğlum bana bak, seni ağzını burnunu. Tamam dostlarım. Evet kumlar, bir dakika. Dostlar bu arada kumlar bir de değişik olmuş ha. Bir de üstüne bakın burada ne var? Korkuluk var. Bir de böyle taştan yığınlar var dostlarım. Ben böyle bir şey görmedim ya hayatımda. Ama gördük yani. Bak bir tane böyle yırtık pırtık evdeyiz şu an. Dostlarım içine bakacağız. Ganimet varsa da alacağız yani. Evet girdim. Yallah girdim. Tahta kazma var sadece.
Dostlarım. Herhalde ben bir tane köy kuracağım ya herhalde. Bir sürü köylüler. Bir dakika, bu ne? Evet dostlar, bakın bir tane daha çadıra rastladık ama bunun rengi biraz farklı. Gel lan buraya. Aha girdim. Vallahi girdim. Bunda bir dakika. Bu ne? Su şişesi var. Mantar yemeği. Ha bir tane de saat var. Ha bir tane de pusula var. Alalım pusulayı. Dostlarım böyle çadırlar da var. Bakın bir tane de yelken var böyle. Hop girelim. Evet biraz biftek varmış. Al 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 hepsini. Ulan abi çok zengin olduk lan. Bu ne? Yani üstte nefes alma. Tamam. Dostlarım bu arada böyle gemi de var. Baksanıza tipe bak. Çok gerçekçi duruyor. Baksanıza bak. Şöyle baksam gerçekçi. Yerekli abi sen eksiktin bir de. Öv yitir yitir. Vallahi yitir ya. Aa, aa. Çok güzel ya. Dostlarım bir de ağaçlar böyle, bu huş ağaçları biraz ayı kadar yani. Bazıları diyorum. Bak koyu meşe biyomu. Aa bakın dostum bir tane var burada. Bakın biraz büyük yani. Şimdi dostlarım. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Dostlar şimdi jungle biyomuna geldik. Gördüğünüz gibi. Dostlar burada da taş var böyle, badem var. Bazen. Şimdi bir tane tapınak bulmam lazım. Ya da şey ev falan. Ona lan. Dostlarım orada bir şey gördüm ben. Yok yanlış görmüşüm. Boş ver. Boş verin dostlarım, yanlış gördük. Bu ne? Kum tamam. Dostlarım bakın toprağın rengi böyle şey. Evet dostlarım bakın böyle jungle biyomu da böyle. Aa kale buldum bir tane. Gel bakalım buraya kalecik. Tipsiz kale. Girişi nerede bunun?
Ben iyisi kıracağım burayı. Evet. Şu anda sandık var. Uy, altınlara bak altınlara. Evet dostlarım, bu altınları alalım. Lazım duruyor. Gel lan. Oha. Oklu. Ha, tuzak. Tuzağı yemem lan ben kardeş. Evet, bambu. Burada da bambumuz var. Başka bir şeyimiz yok. Dostum kaç kaç. Vallahi kaç. Dostlar, burada da pistollar var gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok bu kalede. Sadece iki tane sandık. Dostlar, bu arada böyle böyle taşlar görüyorum. Hep bunlar ne anlama geliyor? Ben çözemedim. Neyse boş verin. Lay la lay la lay lay. Şimdi dostlar, bazen evler de var. Bildiğiniz gibi. İşi fesat, pisi pisi. Neredesin lan? Alo. Dostlar duymuyor galiba. Çevrim içi ama sürücü de yok. Aa dostlar, bir tane daha bu evden ama biraz farklı. Allah, düştüm. Kırdın kemiği kırdın lan. Evet. Oğlum girsene. Lan reklam gelemişsin ya. Yitir yitir. Ay, evet dostlarım, şimdi ne yapacağımı buldum. Evet, biraz merdiven alacağım. Evet. Merdiven koy şuraya. Tamamdır, geldik. Selamun aleyküm abicim. Biz geldik. Dostlarım, bu arada burada fıçılar da var gördüğünüz gibi. İçinde de yemek var. Bakın ekmek de var. Oh, beleş ekmek. Beleş ekmeği kim hayırdır lan? Bu patatesler kalsın burada. Sadece şunları alalım. Sonra da gideriz artık. Dostlar, bazen burada ganimet sandığı da çıkabilir. Bakın bir tane iyileşme iksiri var. Anında sağlık iksiri. Şu fıçıya bakmadık. Evet, burada da bir şey var. Diyecektim, varmış. Dostlarım, ben yakında kendi evimi kuracağım zaten. Gerçek Minecraft'ta rastladık. Dostlar, burada da sadece kamp ateşimiz var. Başka bir şeyimiz de yok. Tamam.
Tamamdır abicim. Dostlarım bakın taşları takip ettim. Bu eve geldim. Neyse boş verin. Şimdi şu şifreyi de çözelim. 1 böyle, 2 böyle, 3 böyle, 4 de böyle. Tamamdır. Abi böyle ev mi vardı abi? Bir tane daha korkuluk buldum burada. Boş verin dostlarım. Ben böyle kafamı dilliye dilliye ganimetleri ala ala giderim. Bakın bir tane daha korkuluk. Allah ne oluyor lan? Oyun kasma. Allah Allah. Dostlarım bu arada böyle şeyler de yoktu. Bakın diğer sürümde böyle şeyler yoktu. Bakın. Yani böyle sürümlerde böyle taş yığınları falan yoktu. Gördüğünüz gibi. Yani ya da birileri burada ya da Yusuf Esat cidden sunucumda yani. Lan ne geldi şey mi? Lan oğlum tohum istemem lan ben. Ben ancak yemek. Tamam şöyle pusula var, tamam. Onları bırakayım. Bir dakika dostlarım, fosil buldum lan ben. Baksanıza burada bir tane kemiklik var. Boş ver. Bu ne lan? O ne lan öyle? Bir dakika bakayım. O ne lan? Bir dakika. Dostlarım yaratık mı lan bu? Bir dakika bakayım. Bu ne lan? Tipsiz bu. Allah ne oluyor lan? Bir dakika içini kıracağım dostlarım. Umarım bir şeyler çıkar. Yokmuş içinde bir şey. Zaten yok. Sonra bakın şurada da bir şey var. Oraya da gidelim. Şimdi bakın burada da bazı sandık olabilir ama yok ama. Dostlarım böyle şeyler mi varmış? Ben görmedim hayatımda ya. Siz gördünüz mü dostlarım? Yorumlara yazın. Şimdi dostlarım bir şeyler daha aramaya devam edeceğiz. Adamlar ne yapmış oğlum ya eskiden? Ya bak reklam, yürü git sen de. Amma da çıldırttın beni. Bak böyle çıldırıyorum ya. Şimdi dostlarım böyle denizde böyle garip şeyler gördüm. Ama yine de güzel. Bu ne lan? Allah ne oluyor lan? Mega. Dostlar başka bir şeyler de arayacağım.
Yusuf Esat'a mesaj yazacağım. Yusuf Esat. Orada mısın? Gönder. Gönderdim dostlarım. Bu ne oğlum böyle, çok garip bir yere başladım. Ha bir dakika. Dostlarım burada da bir tane portal var. Bunun sandığı biraz garip ama yine de bulamıyoruz ama yine de buluyoruz. Tövbe tövbe. Bir dakika lan, ağaçların orada bir yerde gizlenmiş olmasın? Şimdi bakalım bakalım bakalım. Aa buldum lan sandığı. Aa, bir dakika dostlarım. Evet aldık. Balta var, kürek var bir tane daha. Bir tane daha kürek var ama verimlilik 1 yazıyor bunda. Dostlar bir keresi eşyaları atalım ya. Şunu at. Bu kürekleri at. Şu ateş yükünü de at. Tamamdır abicim. Hepsi geberdi. Dostlarım bir de üstüne böyle uzun ağaçlar da yoktu. Daha yeni gelmiş bunlar. Yeni sürüme. Dostlarım ben çok beğendik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ol, like at, zil tuşunu açmayı unutma. Sizleri seviyorum dostlarım. Görüşürüz dostlarım.